Samsun'da 48 Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile 6 Mesleki Eğitim Merkezi bulunuyor. Meslek liselerinde 36 alanda ve 72 dalda eğitim veriliyor. Bu okullarda 25 bin öğrenci eğitim alıyor. Bu okullarda okuyan öğrenciler hem öğreniyor hem üretiyor hem de ekonomiye katkı sağlıyor. İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Murat Ağar, meslek liselerinin 2024 yılındaki çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi.
Ülkemizde olduğu gibi ilimizde de mesleki ve teknik eğitim gerçekten hızlı bir şekilde ilerliyor ve sürekli kapasitesini geliştiriyor. Tabii son olarak Milli Eğitim Bakanlığı koordinasyonunda Cumhurbaşkanlığımızın onayıyla ve yayımlanan genelgeyle de Mesleki Eğitim Politika Belgesi 2024 yılında yayımlandı. Gerçekten özüne baktığımızda kurumlar arası işbirliğini önceleyen ve herkesin bir mesleği olması gerekliliği sloganıyla hayata geçen bir belge oldu. Biz de bu noktada ilimizdeki mesleki ve teknik eğitim kapsamındaki çalışmaları etkin bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. İlimizde 48 mesleki ve teknik eğitim okulumuz, 6 da mesleki eğitim merkezimiz bulunmakta. Burada da toplamda 25 bine yakın öğrencimiz eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmekte. Tabii ilimizde aslında 36 alanda 72 dalda öğrencilerimiz eğitimlerini sürdürüyorlar. Bu noktada döner sermayesi olan okullarımızda öğrencilerimiz, öğretmenlerimizle birlikte 2024 yılında yaklaşık 100 milyon liralık bir ciroyla da aslında üretime hem katkı sağlıyorlar hem de kendileri bu deneyimleri gerçekleştiriyorlar. Ve içerisinden de öğrencilerimiz de bu paydan faydalanıyorlar. Öğrencilerimiz hem deneyimlerini gerçekleştiriyor hem de piyasaya mesleki ve teknik eğitim kapsamında aldıkları belgelerle ve becerilerle de katılmış oluyorlar.